Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin.
Ben Ahmet.
Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır gelmeyen Stumble Guys V S'sini atıyoruz. En sonki hedefimiz elli idi.
Stumlerim ben de.
otuz yapmıştık, sıra ellideydi. Evet arkadaşlar.
Nom nom. Evet arkadaşlar, hepinize teşekkür ederiz. Videolarımız, short videolarımız bin izlenmeye geçiyor arkadaşlar. Bir tanesi bin dokuz yüz on oldu, bir tanesi bin üç yüz, bin dört yüz olmuştu diğeri de en son baktığımızda.
Evet arkadaşlar. Bu videolara destek verdiğiniz kadar short videolarına da destek verirseniz Stumble Guys, P U B G, Brawl Stars hesabı çekilişlerimiz de gelecektir.
Bir de arkadaşlar bu arada aboneler de gelmiş. Abone olanlar adamdır, gerisi yalandır. Anam babamdır.
Arkadaşlar bugün Ahmet birazcık boş yapıyor.
Ama ben boş baban. Ne diyorum oğlum ben? Ya gücle. Lan. Lan. Lan öleceğim.
Evet arkadaşlar, ilk turu mallığımız yüzünden kaybettik.
Arkadaşlar.
Hemen ikinci tura geçtim.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, siz beklemeyin diye burada uğraşıyoruz.
Arkadaşlar. Az önce bir aksilik oldu yani bir aksilik yaşandı. Oraya geçseniz de olur. Evet.
Arkadaşlar elli abone olunca P U B G canlı yayınlarımız olacaktır. I D'sini yorumlara bırakın. I D'nizi yorumlara bırakın. Sizi bekliyorum büyük olarak.
Ambar ve satacağız.
Ahmet sen biraz konuşmasan daha iyi olur.
Mor B S'si. Mor mor.
Arkadaşlar siz kuzenimin kusuruna bakmayın.
Benim sizin kusurunuza baksın. Arkadaşlar on bin aboneye ulaşırsak
Buna ulaşırız. Evet.
e, vlog çekeceğiz. Vlog videoları gelecek. E, lan ne yapıyorsun?
Hmm, pingim çıktı arkadaşlar da şahit.
Challenge challenge videoları falan gelecek. Bir tane e, bir tane daha kanal kuracağız işte, onu size söyleyeceğiz. Sonra şey yapacağız. Sonra öyle yapacağız. Değil mi?
Kuzak kurtar.
<laughs> Görev, görev. Sen durdurdun mu lan videoyu?
Ya sabır. Yok. Sen konuşuyorsun diye durdurmadım.
Oley! Um, Ee, ne diyecektim anne?
Ahmet, konuşacak bir şey aramak için boş boş şeyler söylemesek daha iyi olur.
Tamam. O zaman kanale
Ben de kayınbabam Mehmet Özgün dedim.
o zaman kanale abone olun.
<laughs>
Kanale kanalizasyon olmayın, abone olun. Ya. Ya. Çok bir çocuk var. Şimdi var ya, ya diye.
Şimdi bunu kanala niye anlatıyorsun?
Arkadaşlar benim bir tane çocuk var. Ya. Bütün dişleri kırıldı.
Arkadaşlar yüzde yüz real yani.
Kesinlikle real. Boş yaptım. Gittim kafasını müdür yaptım.
Arkadaşlar geçen gün ne oldu söyleyeyim mi? Hoca, hoca benim sınava ya var ya. Hoca benim sınava on verdi. Ben dedim siz kimsiniz benim sınava on veriyorsunuz falan filan. Hoca dedi hayırdır oğlum sen bana kafamı tutuyorsun dedi. Hocanın kafasını tuttum.
Geçen e, çok güzel bir anım var benim okulla ilgili.
Başlat.
Bir tane çocuk vardı bana karşı. Ben söyledim, sana dedim hayırdır falan filan. Sonra müdür, müdür vardı yanda. Yan tarafta onun eli kolunu tuttu. Müdüre bir yapıştırdım onun koluyla. Tutanak yedi çocuk.
Ben de Mbappe'yim. Benim babaannem Ronaldo. Amcam Messi.
Aa, ben Ronaldo'ydum. Senin babaannen miyim ben?
<laughs> Evet. Arkadaşlar bugün babaannemle versus atıyoruz.
Ya bak. Evet arkadaşlar, ben onun e, anne babaanne.
Babaannem X değil. Ben X değil.
İleride e, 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 arkadaşlar videomuzu göstermemizi videomuzu <laughs> arkadaşlar yüzümüzü göstermemizi istiyorsanız abone olmayın. Olun, şaka yap. Şaka. Yüzümüzü göstermemizi istiyorsanız
Ahmet pingim çıktı, ne yapıyorum ben?
iPhone on beş Pro Max.
Pingim çıktı. Çok ayıp arkadaşlar. Siz Ahmet'e özenmeyin.
Yapmaya çalışmıyorum.
Hayır.
Ya kaçıyor.
Arkadaşlar bir aksilik yaşandı şimdi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, Bonimon, Bonimon.
Monimon makinesiyim ben arkadaşlar. Ahmet'in dediğine göre sakız makinesi değilim, monimonum ben.
Bonimon. Ar- Arkadaşlar geçen kaşınan bir kuzeni. Gittim P U B G'ye girdik. Gittim bir ağlattım var ya, bir ağlatmışım.
Arkadaşlar P U B G'de bu abimin sıvapını var.
P U B G'de. Bir de gurur var ama bu
Arkadaşlar sallıyor V S'de bilmem ne.
Artık üzgünüm. Sen, sen kazanıyorsun full.
Bana yalan söyleme biliyorum arkadaşlar. Bu bana on beşe iki atıyor.
Ya arkadaşlar yalan atmıyorsa da ben neyim?
Arkadaşlar pingim çıkıyor, ne yapıyorum ben? Arkadaşlar bu video kadardı. Hepinize görüşürüz.